Gökyüzünün neden mavi göründüğü birçok insanın merak ettiği bir sorudur. Aslında gökyüzünün mavi rengi, güneş ışınlarının atmosferdeki gaz molekülleriyle etkileşimi sonucu oluşur. Güneşten gelen ışık, içinde farklı renklerdeki ışınların bulunduğu bir elektromanyetik spektrumdur. Atmosferdeki gaz molekülleri, bu ışınların farklı renklerinin bir kısmını emer ve dağıtır. Mavi renkli ışınlar, diğer renklerden daha fazla dağıtılır ve bu nedenle gökyüzü mavi görünür. Bununla birlikte, güneş yükselip batarken, ışık atmosferden daha uzun bir mesafe kat eder ve daha fazla dağılır. Bu da kızıl renkli bir gökyüzü oluşmasına neden olur. Sonuç olarak, gökyüzünün neden mavi göründüğü doğru bir şekilde açıklanabilir. Bu olay, ışığın atmosferdeki gaz molekülleriyle etkileşimi sonucu oluşur.